E, ben Kenan'a şunu sormak istiyorum. Kenan, e, siyasette oy sağlamak amacıyla ya da kendi seçmenini konsolide edebilmek, tutabilmek amacıyla kutuplaştırma, kamplaştırma, ayrıştırma yaklaşımları ve politikaları gençler üzerine nasıl etki yapıyor?
Etki kesinlikle etki yapmıyor diyebilirim. Çünkü biz gençler o sağcıymış, bu solcuymuş diye kutuplaşmayan, açığının da kapalısının da ortak hedefinin Türkiye Cumhuriyeti'ni yirmi birinci yüzyıla yakışır bir şekilde muasır medeniyetler seviyesine çıkartmak olan insanlarız. Bizim için bir insanın cinsel kimliği, ideolojik görüşü kesinlikle kendi ilgi alanımızda değil. Her birey kendi hayatını kendisi karar verir, o şekilde yaşar. Fakat eskiden kalan siyasetçiler maalesef kendi zamanlarında insanları böyle koordine altına aldığı için, çünkü hani tarihe baktığımız zaman yetmişler seksenler maalesef sağcının solcuyu, solcunun da sağcının vurduğu dönemlerdi. Türkiye'nin eline ne geçti? O gençlerin eline ne geçti? Solcu sağcıyı öldürdü, eline ne geçti? Hiçbir şey. Kaybeden o insanlar oldu, Türkiye oldu. Biz gençlerin çoğunda asla böyle bir şey yok. Kaldı ki biz zaten kendimizi tanımlarken tek bir çatı altında, tek bir mecra altında tanımlamıyoruz. Burada ben Ömer abiye sen necisin desem, ya onun ilgilendiği, onun sevdiği birçok ayrı konu var. Tutup da ben direkt sağcıyım, solcuyum deyip bırakmaz. Bu doğrultuda biz gençlerde bu durum çok daha az kutuplaşma durumu. Maalesef bizden önceki insanlar hani bırakın siyasi kutuplaşmayı, ya bir Fenerbahçe Galatasaray maçının çıkışında bile kutuplaşıp kavgalar eden insanlardı. Fakat ben kendi gözlemlerime de dayanarak biz gençlerde Z kuşağında bunun çok çok az olduğunu ve bunun az olmasının da çok iyi olduğunu düşünüyorum.